iki bin yedi Ocak. Herkes Windows X P'ye bayılmıştı. Ancak kullanıcıların önlerinde beklemedikleri bir şey vardı. Windows Vista. O her şeyin battığı bir an. İnsanların yüzü böyle olması gerekirken böyle oldu. Peki neden? Windows Vista yüzünden. Hazırsanız başlıyoruz. Bölüm bir. Windows'un en çok nefret edilen sistemi. Herkes Windows X P'ye bayılmıştı ve bu sistemden Microsoft bayağı para kazandı. Fakat Windows Vista dolu. otuz Ocak iki bin yedi Microsoft Windows Vista'yı sundu. Şirket başarıya ulaşacağını düşünürken öyle olmadı. Aslında bütün P C'lerde bayağı yavaştı. İnsanların sinirlenirken Windows'un işleri düzeltmesi gerekiyor. Ve aradan iki yıl sonra Windows yediyi sundular. Windows yedinin başlangıcı. Windows yedi aslında Vista'ya çok benziyordu ama daha hızlıydı. Bir videonun daha sonuna geldik. Ancak sizden nostaljik bir şey